Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle gördüğünüz gibi güzel bir gemi dümeni yapacağız. Umarım sizlerin de hoşuna gideceği bir video olur. İpini kesmedim, dikimini yapacağım için gemi dümenini de sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle bir ip tercih ettim. Sizler de elinizde kalan iplerden örebilirsiniz. Bebek battaniyesi, yeleklerde, patiklerde süsleme olarak kullanabilirsiniz. Bu ip kalın bir ipti. Böyle kullandım. Bu biraz daha bir tık incesi. Bununla da beraber örelim. 2,5 milimde tığ kullanıyorum. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin. İlk etapta bakın şöyle sihirli halka yapıyorum. Tekrar içine girerek sabitliyorum. Sihirli halkanın içine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne örüyorum. Şu ipimi çekiyorum, birleştiriyorum. Bu orta kısmı kapatıyorum. Şimdi şurada çektiğimiz birinci sık iğnenin içine giriyorum. Bu ipimi de araya alarak sıkıştırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. 2 defa üstüne doluyorum. Sırada gelen sık iğnenin tepesine girip 1, 2, 3 defadan çıkıyorum. 4 zincir çekiyorum. 2 defa üstüne doluyorum. Sırada gelen sık iğnenin tepesine girerek ilmek alıyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıkıyorum. 4 zincir ilmek alıyorum. 2, 2, 2. Bu şekilde yapıyoruz. Burada 8 tane boşluk oluşturacağız. Bakın sıra sonuna kadar geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu da birleştirince 8. oluşacak. Şimdi buradan 1, 2, 3. zincire girip kapatmasını yapacağım.
Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bakın şuraya giriyorum. 3 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. 1 2 defa da çıkıyorum. Üzerine bir kere dolayıp 2 defa da çıkıyorum. Yaptığım zincirle beraber 3 oldu. 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çekiyorum. Üzerine dolayıp sıradaki boşluğa geçiyorum. 1 2 defa da çıktım. Burayı böyle kaydıralım. Devam ediyorum. 2 3 4 6 tane oldu ve 7. Yavaş yavaş oluşmaya başladı. 7 tane zincir çekiyorum. Üzerine doluyorum. Sıradaki boşluğa geçiş yapıyorum. 1 2 defa da çıkıyoruz. Devam ediyorum. 7 tane yaptım. 7 zincir. Üzerine alıp bir sonraki boşluğa. Bu şekilde devam ediyoruz. Elimizle düzeltmeler yapıyoruz. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Oradaki birleştirmesini de göstereceğim. Sıra sonuna kadar geldim. Biraz da şöyle elimle düzelttim. Tabii buna bir buhar basarsanız daha düzgün duracaktır. Buna da buhar basmadım. Daha güzel duracak buhar basınca. Bunu dilediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz süs amaçlı. Bakın son boşluğu bıraktım. 7 zincir çekmiştim. Aynı işlemi buraya da uyguluyorum.
7 tane ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın şu kısma, şu zincirin tepe kısmına giriyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıp bir zincir çekip buradan ipimizi koparıyoruz eğer dikmeyeceksek. Evet, bakın şimdi böyle göstereyim size. Alt kısmı bu şekilde çam kozalağı gibi. Üst kısımda da bu şekilde kitap ayracımız gayet güzel şık duruyor. Burada zincir sayısı vermeyeceğim. Nasıl ölçü yapıyorum onu sadece söyleyeceğim. Bu şekilde dursun. Şimdi zinciri ilk etapta ayarlamak için şöyle nasıl durmasını istiyorsanız diyelim. Şu şekilde durması gerekiyor ya. Bunu bu şekilde bırakıyoruz içine. Boyunca zincir çekiyoruz. Şu fazlalığında ne kadar istersek bir o kadar da boy zincir çekiyoruz. Toplamda şöyle mezuruyla vermek istiyorum. Kaç tane? 25 santim, 30 santim yapalım şöyle. 30 santim biraz fazla olacak. Beraber yapacağız şimdi, ayarlayacağız onu. Ben biraz daha zincir çekeyim. 20 tane zincir çektim. Zincirleri sayıyorum söylemek için de. 65 tane zincir çektim. Şöyle üstüne koydum. Sökmeyeceğim. Bunu da siz kitabınızdan ayarlayın. Yani fazla oldu derken 2-3 tane fazla. Çok da bir farkı yok.
Şimdi üzerine doluyorum. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. 1, 2, 3. Aynı yere batıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ilk etapta iyi. Hemen yanındaki zincire geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane de buraya yaptım. Bir sonraki zincire geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Sığarsa 6 tane de yapabilirsiniz. Buraya 6 tane yaptım ve sonrakine geçiyorum. 3, 4, 5, 6. Şöyle bir görüntü oluyor. Ondan korkmayın. Bizim için daha iyi. Bir sonraki zincire geçiyorum. 5 ya da 6 tane sığdığı kadar her bir zincire ikili trabzanlar örebilirsiniz. Boyutunu ne kadar uzun istiyorsanız ona göre zincirinizi fazla çekebilirsiniz şu kısmı. Bizimki kaç santim baktık mı az önce? 6 santim, 7 santim idealdir. Şimdi ben zincirlerimi doldurmaya devam edeceğim. Şu boyuta geldi mi beraber kıvıracağız. Evet, ben göz kararı tamamladım. Buraya 6.'yı beraber dolduralım. Bir tane de beraber örelim. 1, 2, son zinciri örüyorum. 3, 4, 5 tane ördüm. Üzerine alıyorum. Aynı yere çakma sık iğne yapıyorum. Kapatıyorum burayı. Bir sonrakine de kaydırma işlemi yapıyorum. Bir zincir çekerek.
İpimi kesiyorum. Şimdi şu uç kısımdan başlayarak şöyle bayağı uzun olmuş bu da. Elimizle düzeltelim. İstediğimiz forma gelene kadar. Bakın bir küçük bir küçük büyük. Şöyle bir iğne yardımıyla iğneyi önce orta kısımdan takıyorum. Şöyle şuradan aralardan bir yerden çıkaracağım. Fazla ipimi de kesiyorum. Evet. Gemi dümeni kitap ayracımız da bu şekilde bitmiş oluyor. Böyle hafiften bir de buhar sıkarsak hiç bozulmayacak ya da kitabın arabasında bırakırsak. Şöyle göstereyim ben kitap yanımda. Evet. Bu şekilde iki tane kitap ayracım oldu. Sizler de özellikle erkek çocuklarına örüp sevindirebilirsiniz. Beğendiyseniz videoma bir beğeni isterim. Kanalıma da daha önce abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.